116 bin lira, 7 bin lira ya da 8 bin lira ciro yapan bir tostçu dükkanı için takdir edilecek ki çok büyük bir miktar. Bu durumda bu tostçu dükkanı ne yapacak? Birinci seçenek kapatacak. İkinci seçenek ise kurumsal firmalara yönelecek ya da yerel şirketlere. Birkaç ay sonrasında belki MYK, SRC, psikoteknik gibi zorunluluklar da getirilecek bu sektörün gerekliliği halinde. Bu da takdir edilecek ki hem yerel şirketi hem küçük işletmeleri piyasadan silmek gibi bir durum söz konusu. Piyasadan siliniyorlar birer birer, yani ellerinde olmayan sebeplerle çekilmek zorunda kalacaklar. Çünkü yerel şirketlerin veyahut küçük işletmelerin arkasında bir dağ yok. Ama sektörde tekelleşen 3 firmanın arkasında çok büyük bir dağ var. Bu aslında sektörde tekelleşme yönüne gitmek. Burada hem kullanıcıya, hem kuryeye, hem işletmeye bizimle çalışmak zorundasına getiriliyor olmak. Çünkü kurye bu kurumsalda çalışamazsa iş bulamayacak, çalışamayacak. Restoran kurye bulamayacak. Çünkü cezalar çok ağır, çok ağır. Kurye bulamayacak, mecburen kurumsala yönlenecek. Kullanıcı ya ben bu platformu sevmiyorum, bu platformun kuryelerini sevmiyorum ama bunlardan başka çalışan kimse olmadığı için mecbur o platformdan o siparişi geçmek zorunda kalacaklar. Esnaf kuryelikte şahıs şirketi olduğu için gelir vergisi artan oranlı bir gelir vergisi. Bunun üstüne keza KDV'miz, stopajlarımız, muhtasarlarımız elde avuçta bir şey bırakmıyor. Ciro yüksek yıl içerisinde ama kazanç yok. Yani ortada bir kazanç yok. Kazancın çoğunluğu kesilen faturaların KDV'sine, muhasebeciye, vergi dairesine, motor bakımına, motor parça bakımına, ne bileyim ekipmana gidiyor. Şimdi firmalarda şöyle bir şey var. İnsan bedeninden reklam yapıyorlar. Kendi yeleklerini, kendi çantalarını, kendi punchlarını, kendi çantalarını taktırmak istiyor kuryelerine. Bunu satıyor. Bu kuryeden gidiyor. Yani işletme, yani bu firma hem reklamını yaptırıyor bedavadan. Çünkü insan bedeni üzerinden reklam yaptırıyor yeleğiyle, çantasıyla. Ama bunun parasını da o kuryeden çıkartıyor.
Durum böyleyken sektörde çok büyük bir dengesizlik var, gereksizlik var, açık var. P1'den önce bu firmaların denetlenmesi gerekiyor. Reklam yasaklarını çiğniyorlar. Bunlar görmezden geliniyor. Bunlara bir çözüm sunulması gerekiyor. Neden motorculara ayrı bir, yani kuryelere ayrı bir plaka çıkartılmıyor? Kuryeler o plakayı alsın. En azından ticari bir faaliyet yürütürler ve ticari bir sermaye ellerinde bulundururlar. Taksiler %1'den, servisler, minibüsler basit usulden %1 oranında vergiden geçerken kuryelerin suçu ne ki %20 vergiden kendilerini idame ettirmek zorunda kalıyorlar. Yani bunun basit usule çekilmesi lazım. Piyasada 100'e yakın motosiklet grubu var, çeşidi var. Bazıları sadece kuryelere hitap için, bu işi yapmak için, paket taşımaları için hazırlanmış, buna göre tertiplenmiş motorlar. Bu motorlardan şöyle, zaten bayiye giden kurye arkadaşımız bu motoru talep ettiğinde zaten kuryelik yapacağını bayideki herkes biliyor. Ve fabrika da biliyor zaten talebin sadece kuryelerden geldiğini. Çoğunlukla kuryelerden geldiğini. Çünkü şahsi bir şekilde bu motorun kullanım amacı yok. Bayiden çıkartıyor arkadaşlarımız. Şahsi olarak veriyorlar. Şey olarak veriyorlar. Ama çanta işletilmesi gerekiyor. Bunun için ayrı bir para talep ediliyor. Fabrikanın belgeyi bedava verdiği yerde bayi para talep ediyor. Noterler de artık işin içinde. Noterlerde de şöyle bir şey, her noterde yaptıramıyorsunuz uygunluk belgesi. Alıyorsun uygunluk belgesini, herhangi bir noterde gidip yaptırabileceğiniz halde her noter yapmıyor. Ne yazık ki sektör global çevrede, yani global düzeyde çok hızla büyüyen bir sektör. Türkiye'de ama dengesizlikler, belirsizlikler ve çelişkiler üzerine büyüyen bir sektör. Bu belgelerin, bu zorunlulukların getirdiği yükler, yükümlülükler gerçekten çok fazla. Buna oranla devletimizin de bize bir şeyler sunması gerekiyor. Bizim için bir şeyler yapılması gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi dengesizliklerle, belirsizliklerle ve çelişkilerle dolu bir sektörde bu ülkedeki hiç kimse bir kazanç elde edemez.